Evet, çok hızlı ama maalesef bitiricilik yanı olmadığı için skor gelmiyor. Yani geriden gelip skor yapılabiliyor ve aynı puan hanemize işliyor. Ama Anıl abi çok önde geldiği zaman ya da kafa kafa gelip atış yapamaz zaman maalesef karşı taraf skor alıyor. Ben bunu böyle değerlendiririm istatistik olarak tuttuğum için. Yazarken de içimden dedim ki belki bu hafta gitmez. Gitmediği takdirde vesile olur. Kendini açar, açılır, atış yapar, skor getirir diye düşündüm. Gitmedi. İzleyeceğiz şimdi bakalım bu hafta nasıl olacak. Kararı halk verdi. Saygı duyuyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Kimseye bir isyanım yok. Anıl abiye de isyanım yok. O da burada yarışmak istiyor. O da burada kalmak istiyor. O da burada olabilir, kendini kanıtlamak istiyor. O da bunu yaptı. Kötü bir şey demiyorum. Sadece Burçak da kendi açıklamasını yaptı. Ogeday ve Volkan beni yazsaydı o akşam dedi, bu kadar şaşırmazdım dedi. Çünkü biz performansa göre değerlendiriyoruz. Performansa göre değerlendirdiğimiz zaman da böyle bir şey olabilir hani gibisinden bizim yazdığımızda çok şaşırmayacağını söylemişti.
Tek tek istemiyorum.
Ben zaten hiçbir zaman ona şey demedim. O da burada suratı böyle, o seni öyle bir şey ben karışmam.
Hayır.
O sizin takımınız içinde kimi çıkartıyorsanız bireysel dokun. Ben de mesela Adem'in performansıydı. Adem'i çıkardım. Benim kendi bir görüşüm vardı, bir sebebim vardı.
Tabii ya, tartışmışsındır, hakaret etmiştir.
Ona ki ayrı, anladım yani.
O kişisel problemimiz yani.
Ha, o ayrı ama mesela sen Anıl'ı çıkardın diye ben hiçbir zaman Anıl'ı demedim ya o kadar sen nasıl çıkardın. Öyle bir şey yapmam.
Benim Anıl abi de
Ben sadece bunun için ne dedim biliyor musun? Bizim takım için, bu pota için dedim.
Hı hı.
Bence de Burçak ve ikisinden birisi giderdi. Benim kendi görüşüm buydu ama ben de dedim ki Anıl'a sen gidersen bizim takım için daha iyi dedim.
Yok.
Kurduğum cümle bu yani.
Yok, doğru bir şey demiyorum ona. Ya, Ogeday senin adını vererek yanlış bir hata yaptı gibi Anıl abi geldi bana anlattı kendi konuşmalarında. Ben dedim ki Allah dedim Serhat abi hani Anıl hızlı ama skor yok, Gökhan sakat ayağıyla sayı yapıyor dedi. Hani buradan az çok hani böyle farklı bir şey. Yani Anıl abinin daha böyle kötü olduğunu sezdim konuşmasından böyle. Anıl abi de böyle konuşunca Allah dedim bu bana öyle ona öyle. Gidip Serhat abiye sormak istedim. Çünkü ben olayları sıcağı sıcağına halletmek istiyorum. Sıcağı sıcağına hallettikten sonra hemen bir şey konuşarak çözmeye çalışıyorum. Yoksa orada burada konuşarak kendi kendini bitirirsin. Bir şey netliğe kavuşmaz. Sonra o adama belki kin bağlarsın, nefret bağlarsın. Ben o taraftar değilim. Hemen gidip konuşma taraftarıyım. O yüzden gittim hani sorduk Anıl abiyle böyle böyle nedir? O da anlattı. Eksilerini artılarını söyledi.